Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Yok. Hala ulaşılamıyor. Ben emniyete gidiyorum.
Ha delirdin herhalde. Ula daha yeni arterini diktiler senin. Azıcık tansiyonun yükselse damarındaki dikişler atar kanamadan ölürsün. Nereye gidiyorsun emniyete, yat aşağı.
Ya gideceğim. Hadi çek.
Ula bir zapt ol da akşamdan beri gideceğim de gideceğim. Başlayacağım ha senin sevdana.
Ne sevdası ya? Kim dedi sana onu? Anam mı? He?
Yo. Ula sen kendin söyledin ya kot kafalı.
Ya sallama abi, ben sana öyle bir şey demedim ya.
Ula ameliyatta tam uyurken söyledin ya sen kendin Eleni'ye.
Ne dedim?
Sen nefret et. Ben tek severim.
O nedir ya? Ya kalbinde yer yoksa güzelim. Merak etme ben ayakta da giderim der gibi. Ay, dedim mi hakikaten öyle bir şey?
Öyle dedin hakikaten.
Herkesin içine.
Herkesin içinde.
Of.
Ula az kaldı her şey ötecektin ha. Bir Adil Koçari'nin kızısın demedin kaldı.
O diyeydim onu da keşke.
Ula sana ne oldu uşak? He? Hani aileni koruyacaktın? Sevdan başına vurdu herhalde.
Ya yok öyle bir şey değil de. Bak kıza çok eziyet ediyoruz ya. Anasını aldık, babasını aldık. En son mesleğini de ben aldım elinden. Say cehennemde cayır cayır yanacağız ya. Tövbe estağfurullah ya.